Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Değerli müminler, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerimize olsun. Bugünkü sohbetimizde Cuma namazı ile ilgili e, fıkhi meselelere değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Cuma namazı Müslüman erkeklere farz olan bir namazdır. Yüce Rabbimiz Cuma suresinde Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'ati, Cuma günü namaza çağrıldığınızda ey müminler fes'av ila zikrillah, Allah'ı anmak için acele edin. Ve zerul bey, ve o cuma saatinde alışverişi bırakın. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Fe izâ kudiyetis salatu, cuma namazını eda ettikten sonra fenteşiru fil ardi, yeryüzüne dağılın. Yani işinize gücünüze dönün. Vebtegû min fadlillah, Allah-u Teala'nın size ihsan ettiği lütfundan kendinize düşen payı almak için çalışın, çaba gösterin, gayret edin. Yine de Allah-u Teala'yı anmaya devam edin. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Böylece kurtuluşa eresiniz. Cuma namazının hükmü Müslüman akil, bali, mukim, evet, mazereti olmayan bütün Müslüman erkeklere farz bir ibadettir ve cemaatle kılınması gerekiyor. Cuma namazı kaç rekattır? Cuma namazının farzı iki rekattır. Farzından önce aynen öğlen namazının sünneti gibi Cuma namazının ilk sünneti kılınır dört rekat olarak. Farzından sonra da yine Cuma namazının son sünneti aynen ilk sünnet gibi kılınır. Böylece toplamda sünnetleriyle birlikte Cuma namazı nedir? On rekattır.
Zühri ahir namazı nedir? <clears throat> Zühri ahir namazı son öğlen namazıdır. O günkü öğlen namazıdır. Zuhur öğlen, zühri ahir son öğlen manasına geliyor. Hanefi'ye göre bir şehirde ya da bir beldede <clears throat> birden fazla yerde cuma namazı kılmak caizdir. Ama bazı mezheplerde ihtiyata uygun olarak e, o günkü öğlen namazını da kılmak tavsiye edilmiştir. Yani ona zühre ahir deniyor. Zühre ahir namazı da dört rekat olarak kılınıyor. Ardından o günkü vaktin sünneti kılınıyor. İmam-ı Şafii Bağdat'a gittiğinde farklı camilerde kılınan cuma namazlarına ses çıkarmamış. Yani İmam Şafii de fetvasında böyle diyor ama zühre ahir kılınsın. Ama böyle bir hani notta var kitaplarda. Kendisi Bağdat'a gittiğinde bakmış ki bir yerde birkaç e, camide cuma namazı kılınıyor. Yani buna <clears throat> ses çıkarmamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asr-ı saadetinde, döneminde Medine'de elde ettiğimiz kaynaklara göre Mescid-i Nebevi'den ayrı yirmiden fazla mescit vardı. Müminler kendi semtlerindeki ya adam evinin bir kısmını ya da işte böyle küçücük yerlerde e, vakit namazlarını mescitlerde eda ediyorlardı. Ama cuma namazı için Peygamber mescidine geliyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, cuma namazı kıldırdığı Mescid-i Nebevi'de cuma namazını eda ediyorlardı. Peygamber Efendimizin döneminden sonra da yine bakıyorsunuz hani benzer uygulama var. Ama e, şehirler büyümüş ve insanların aynı yerde cuma namazı kılması çok zor. O yüzden işte başta Hanefi olmak üzere alimler ne demişler? Hani evet, cuma namazı müminlerin bir araya gelip o beldedeki bir arada o eda etmeleri gerekiyor ama bunda zorluk var. Dolayısıyla birkaç yerde de e, cuma namazı kılınabilir denmiştir. Ve Hanefi'ye göre zühre ahir, yani o günkü öğlen namazını kılmaya gerek yoktur.
Cuma namazının sahih olması için şehirde kılınması şart mıdır? Tabii ki şehir şartı var ama bunu şöyle anlamak gerekiyor. Yani büyük ve küçük yerleşim birimi olarak anlamak gerekiyor. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ilk cuma namazını nerede kıldı, kıldırdı? Ranuna Vadisi. Evet, yani Kuba'yı geçti, Kuba'da kaldı ya. İlk Kuba'ya geldi, Kuba'da kaldı. Ondan sonra Medine'ye, şehire gitmek için yola çıktı. Cuma vakti geldi. Orada Ranuna Vadisi'nde ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kıldığı o yerde şu an Cuma Mescidi var. Hani o gezilecek yerlerde programda yok orası. Ama orada işte orada ilk Cuma'yı Peygamber Efendimiz kıldırdı ki o günkü şartta baktığımız zaman belki köy bile değil yani. Ranuna Vadisi'ndeki Müslümanlarla Kuba'dan yola çıkıyor. Kuba ile Medine arasındaki bir yer. Ranuna Vadisi. Orada kıldırdı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla ne anlıyoruz? Demek ki şehir şartı yok. Herhangi bir köyde, hatta Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Dört kişi Müslümanlar olarak cuma namazını kılın diyor. Yani dört kişiyseniz diyor, bu çoğul bir ifadedir. Dolayısıyla cuma namazını kılın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Bundan dolayı İmam Hanefi de imamla birlikte dört kişi varsa cuma namazı kılınır der. İmamla birlikte dört kişi varsa cuma namazı kılınır der İmam Hanefi. <clears throat> E, Cuma namazı en az kaç kişiyle kılınabilir? Evet, Hanefi'ye göre ne dedik? İşte <clears throat> imamla birlikte dört kişi. E, Şafi'ye göre kırk kişi. Ama e, Şafii'de bir görüş daha var ki aynen İmam Hanefi'nin görüşüdür. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın o sözünden hareketle dört kişi, imamla birlikte dört kişi oldu mu namaz kılarlar der yani. Şafii'den bir görüş de öyle söyler. Eski kadim görüş. Ee, yine bakıyoruz işte Maliki mezhebine göre on iki kişi lazım. Hanbeli de kırk kişi diyor. Neden Maliki kırk, on iki kişi demiş? Musab bin Ümeyr'i Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'ye gönderdi. Daha henüz hicret gerçekleşmeden önce. Dedi ki git onlara cuma namazı kıldır dedi.
Evet. Yani rivayete göre on iki kişi imiş Musab bin Ümeyr'in o kıldırdığı. Çünkü Müslümanlar henüz daha az. Medine'den Müslümanlar geldi ya Peygamber Efendimiz'e Akabe semtinde hani beyat ettiler. Ya Resulallah biz Müslüman olmaya geldik dediler. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı Medine'ye davet ettiler. Çünkü Mekkeli müşrikler iyice taarruzu arttırmışlardı. Cenab-ı Hak da müsaade etti. Peygamber Efendimiz önce Müslümanları gruplar halinde gönderdi Medine'ye. İşte onlarla birlikte Musab bin Ümeyr'i de gönderdi. Musab bin Ümeyr geldiğinde Medine'de ona arkadaşlık eden, görev arkadaşlığı eden de Esad bin Zürare. Daha mescit falan yok ortada. İşte bir yeri çevirmişler. Öyle halı yok, tavan yok böyle yani. E, duvarı da dışarıdan bakan içeridekini, içeriden bakan da dışarıdakini görüyor. Yani o şekilde. Orada cuma namazı kıldırıyor Musab bin Ümeyr. Evet. Bir de bu Cuma suresindeki son ayet var ya, Peygamber Efendimizle alakalı. Cuma namazı kıldırırken ve izâ ra'av diye başlayan ayette. Peygamber Efendimiz Cuma namazı için hutbede, hutbede tam o arada çerçi geliyor Medine'ye. Hani eskiden köylere çerçi gelirdi ya. Çerçi deriz bizim oralarda, bilmiyorum siz ne diyorsunuz. İşte bakkal yok, bir şey yok köylük yerde. İşte o çerçi merkebine ya da işte at arabası varsa ona e, aldığı efendim e, gıda maddeleri ya da işte bakkal malzemelerini getirir. İşte yağ karşılığında, süt, yoğurt karşılığında değil mi satardı. Bunlar vardı yani. Peygamber Efendimizin döneminde de varmış bu. Tabi geldiğini haber vermek için de bir, böyle bir davul falan, bir zurna gibi bir şey de olurmuş ki insanlar anlasın. Çerçi geldi diye Medine'ye. Şimdi bu çerçi ne zaman geliyor? Tam Peygamber Efendimiz hutbeyi irad ederken geliyor. Müslümanların çoğusu Peygamber Efendimizin hutbesini bırakıp bu çerçiye gidiyorlar. Allah Kur'an'da onu söylüyor. O Cuma suresinin son ayeti onu ifade ediyor. Yani onlara onları kınıyor Cenab-ı Hak. Yani peygamberi siz e, minberde, hutbede ayakta bıraktınız diye. Şimdi dolayısıyla kaç kişi kalmış peki mescitte Peygamber Efendimiz'i dinleyen? Hani çerçiye gidenler dışında. İşte bunlar hepsi birer detay, not. on iki kişi kalmış.
Şimdi İmam Malik niye on iki kişi dediğini daha iyi anlıyoruz değil mi? Yani bunlar afaki şeyler değil. Bir delili var. İmam-ı Malik, İmam Şafii, İmam Hanefi, Hanbeli bir fetva vermişlerse bir yere dayanıyor yani. Ya Kur'an'a dayanıyor, ya Peygamber Efendimizin hayatına, sünnetine, sözlerine dayanıyor. Ya da kıyas yapmışlar Kur'an'dan herhangi bir ayette. Allah onlardan razı olsun. Peki sonuç olarak ne çıkıyor? Peygamber Efendimiz diyor ki çoğunluktaysanız, bu çoğunlukta dört rakamı, imamla birlikte dört kişiyseniz diyor, cuma namazı kılın diyor. Ama izin şart. Yani bulunduğunuz yerdeki yetkili merciden diyor izin alın diyor. Ve bir de orası herkese açık olsun. Yani bütün Müslümanlara. İki şart var. Bütün Müslümanlara açık olacak mescit. İkincisi yetkili merciden cuma namazı kılmak için alacaksın, izin alacaksın. Ancak o şekilde cuma namazı orada geçerli oluyor. Cuma namazında iki ezan var. Bir iç ezan var. Bir de hani daha önce okunan dış ezan var. Şimdi Peygamber Efendimizin döneminde sadece iç ezan vardı. Dolayısıyla bu iç ezan hutbenin de sünneti sayılmış. Yani fıkıh olarak sünneti sayılmış. Tabi Peygamber Efendimiz'den sonra şehir büyüyor, Medine büyüyor, sayı çoğalıyor, nüfus çoğalıyor ve insanlar duyamıyor iç ezanı. Hazreti Osman e, hilafeti döneminde diyor ki hani herkes duysun, o zaman bir ezan daha okuyalım. Yani ikinci ezan Hazreti Osman'ın sünnetidir. Ondan kalmadır ve o gün bugün de devam ediyor. Buluğa ermeyen çocukların hutbe okuması caiz midir? Evet, hutbe okur ama yetişkin olan namazı kıldırır. Çünkü namazı kıldırmak için yetişkin olmak, yani ergenlik çağında olmak lazım. Akil ve baliğ. Baliğ ergenlik çağı demektir. Çocuklarımızı teşvik etmek için ne yapıyoruz? Hutbe okutuyoruz zaman zaman. Bu güzel bir şey. Bunları yapmak lazım. Hutbe okuyabilir. Ama henüz daha ergen değilse, yani baliğ değilse, buluğa ermemişse namazı yetişkin olan biri kıldırır, hoca kıldırır. Hutbede Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın adı geçtiğinde salavat getirilebilir mi? Yapılan duaya amin denebilir mi? Yani genelde soruluyor. Sessizce amin demek lazım. Salavatı da sessizce okumak lazım. Böyle olursa bir sakıncası yok. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hatip minbere çıktığında hutbe okumak için susun diyor, onu dinleyin. Cuma namazına gelen müminleri melekler kapıda durur yazarlar diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Kim daha önce gelmişse o daha çok sevap alır.
Ama artık ezan okundu. O zaman diyor melekler de oturur hutbeyi dinlerler. Yani meleklerin bile dinlediği, aramıza karıştığı bir zaman diliminde başka şeylerle meşgul olmayın diyor. Hatip minberde hutbe irade ederken konuşmayın diyor. Hatta bundan dolayı bak Peygamber Efendimizin bu sözünden dolayı bazı alimler demişler ki konuşana sus demek bile günahtır demiş. Cuma'nın sevabını kaçırırsın diyor. Cuman geçerli de sevabını kaçırırsın diyor. Bu kadar hani e, detay düşünmüşler. O yüzden demişler ki yani sesli olarak amin demeyin. Sesli olarak salavat okumayın. Hutbe irade edilirken. Ama sessizce yapabilirsin demiş. Yani imamın duasına sessizce amin diyebilirsin. Ya da salavat sessizce okuyabilirsin denmiştir. İşte hutbede Türkçe dua okunabilir mi? Şimdi duanın belli bir lisanı yok ki. Arapça da dua edersin, Hollandaca da, da dua edersin. Cenab-ı Hak hepsini anlıyor. Türkçe de dua edersin yani. Şimdi eskiden genelde Arapça dua ediliyordu değil mi hutbe esnasında? Allahümme ensur men nesaraddin. Hatip ikinci hutbede değil mi? Hutbe iki kısımdan oluşuyor. Bir ilk hutbe. Oturuyor hatip ilk hutbeden sonra orada bir kısa dua okuyor. Ondan sonra ikinci hutbe irade ediliyor değil mi? İşte orada dua da yapılıyor. Yani Peygamber Efendimiz yapmış bunları. Allahümme ensur men nesaraddin ve'ktul men hadelel müslimin diye değil mi? Eskiden böyle Arapça hala edenler de var. Ama sonradan insanlar istedik, istendi ki anlasın yani. Hatibin duasını anlasın, ne diyor, ne diye dua ediyor diye. O yüzden ne diyoruz? Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Yani Arapça duanın Türkçesi. Bunda bir yanlışlık var mı? Yok. Peki amin diyebilir miyiz? İşte demin de dediğimiz gibi sessizce diyebilirsin. İçinden yani. Çünkü bazı alimlerce o amin bile konuşma sayılmış. Çünkü bu kadar hani sessiz olun diyor. Hatip hutbedeyken sessiz olun diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Ki Allah'ın rahmeti sizinle beraber olsun. Allah size merhamet etsin diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. İşte Hanefi ve Şafiler hutbe esnasında konuşmayı mekruh saymışlar. Maliki ve Hanbelilerse Peygamber Efendimizin bu sözünden dolayı haram saymışlardır. Evet. Hutbede evet duaya amin diyebilirsin ama sessizce diyeceksin ya da salavat okuyorsan sessizce diyeceksin diyor. Cuma namazında hutbeye yetişemeyen kimsenin namazı geçerli midir?
Hutbe namazın sahih olmasının bir şartıdır. Ama bir Müslüman mazereti gereği hutbeye yetişemediyse, yani sadece namaza yetiştiyse, cuma namazı geçerli midir? Geçerlidir. Ama bir mazereti de olsun yani. Değil mi? Mesela işte otobüs geç geldi gibi. Cuma namazına selamdan önce yetişen kimse cuma namazına yetişmiş sayılır mı? Maliki ve Şafii'ye göre en az bir rekata yetişmesi lazım. Ama Hanefi'ye göre ve Hanbeli'ye göre yani selamdan öncesine yetişse bile o cuma geçerlidir diyor. Diyelim ki geldi, işte selamdan öncesine anca yetişebildi. İmama tabi oldu, imam selam verdi. Nasıl tamamlayacak? <clears throat> Normal iki rekatlık farz namazı hani imama yetişemeyen nasıl tamamlıyorsa o da öyle tamamlayacak. Kalkacak. Aynen işte başında ne okunuyor? Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Zamm-ı Süre, değil mi? Ondan sonra rükû, secdeler yapılıyor. Birinci rekat kılındı. İkinci rekata kalkacak. Besmele, Fatiha, Zamm-ı Süre, rükû, secdeler yapılır. Oturur, tahiyyat, salli barik, Rabbena dualarını okur, selam verir. Böylece cuma namazı tamam olmuş olur. Ama demin de dediğimiz gibi Maliki ve Şafii'ye göre yani en az bir rekatına kavuşması lazım cuma namazının. Diyelim ki imamın birinci rekatının rükundan sonra yetişti. Ne oldu? Bir rekatı kaçırmış oldu. Rükudan önce yetişseydi, yani rükuya yetişseydi birinci rekatın tamamdı. Orada Subhanallah diyecek kadar bile dursa rüküde o rükû geçerlidir. Bütün namazlarda böyledir. Farz yerine gelmiş oluyor. Bir rükün eda edecek kadar ne yaptı? Durdu orada rükûde. O da nedir? Süresi Subhanallah diyecek kadar bir süredir. Ama yetişemedi. Birinci rekatın rükûsundan sonra yetişti ya da işte ikinci rekatın başında yetişti. Ne olacak? Ee, Hanefi dışındaki <clears throat> e, Maliki ve Şafii'ye göre namazı bir rekatta, e, dört rekat olarak kılacak. Artık onun için cuma değil, öğlen namazı gibi olmuştur diyor. Onlar öyle söylüyor. Ne yapacak? Dört rekat olarak tamamlayacak diyor. Evet, Şafi ve Maliki böyle diyor. Cuma namazı için söylüyorum. Cuma namazının bir daha söyleyelim. Hanefi'ye göre hani selamdan önce yetiştiyse bir Müslüman o cuma namazına yetişmiş sayılıyor. O şekilde tamamlayacak.
Cuma'ya gitmeyen kadın veya erkekler cuma namazı kılınmadan önce öğlen namazını kılabilirler mi? Evet. Cuma namazı kendisine farz olmayan kimseler hani tek başına cemaat olmadan camideki cuma namazı kılınmadan önce öğlen namazını kılabilirler. Yani kadınlara farz değil ya cuma namazı. Yani camiden cuma namazını işte kılsınlar diye erkekleri beklemelerine gerek yok. Bulundukları yerde tek başlarına ne yapabilirler? Ee, erkekler için de aynı şey söz konusu. Kendilerine cuma namazı farz değil. Diyelim ki işte e, <clears throat> hasta, mazereti var. Cuma namazı kılamıyor. Böyleleri ne yaparlar? Cemaat olmadan, cuma namazı kılınmasını beklemeden öğlen namazını kılabilirler. Yani cuma namazı kılmayanlar, kılamayanlar ne yapacak? O günkü öğlen namazını kılacaklar. Ama cemaat olamazlar. Aynı şey, diyelim ki mazereti yok. Kasıtlı olarak bir erkek evinde kaldı. Cuma namazına gitmedi ama öğlen namazını kılacak. Bizim Hanefi'ye göre caizdir öğlen namazını kılsa, cuma namazını kılmalarını beklemeden. Ama diğer mezheplerde bu caiz değildir diyor. O diyor e, beklesin diyor, cuma namazı kılınsın ondan sonra diyor öğlen namazını kılsın. Ayrıca diyor tövbe istiğfar etsin diyor. Cuma namazını kasıtlı olarak kılmadığı için. Bunlar detay tabii. Söylüyoruz. İşte cuma günü ve cuma namazı vaktinde çalışmanın ve bu vakitte elde edilen kazancın hükmü nedir? Yani mükellef olmayanlar alışveriş yapabilirler. Yani cuma namazıyla mükellef olmayan örneğin kadınlar cuma vaktinde, işte erkekler cuma namazında camide ama onlar alışveriş yapabilirler mi? Yapabilirler. Peki iş yerini açmak caiz midir? Şöyle, hani o kimse, o iş yeri sahibi kendisi mükellefse zaten cuma namazına gitmesi lazım. Ama cuma namazı kendisine farz olmamış işçileri orada çalıştırabilir, iş yerini açık tutabilir. Niye? E, cuma namazı kendisine farz olmayan, mükellef olmayanlar alışveriş yapmak durumunda olabilirler. Yani bu çerçeveden düşünülürse iş yeri açık olabilir diyor. Ama kendisine e, cuma namazı farz olan, mükellef olanların cuma namazı vaktinde alışveriş yapmaları e, haramdır diyor. Bu doğru değildir. İşte çalışıyorsa iş yerinde, böyle durumda hani din ve vicdan özgürlüğü diyor ya, Avrupa'da da bu geçerli. Sen e, ibadet etme hakkına sahipsin. Yani Müslüman nedir? Hakkını arayan bir insandır. Çalıştığın yerden bu hakkını isteyeceksin. O işverene diyeceksin ki ben Müslümanım, cuma namazı kılmakla mükellefim, bana izin vereceksin diyeceksin.
Yani mümkün mertebe izin alacaksın. Ama vermiyorsa bu sefer iş arayacaksın diyor. Yani başka daha özgürce ibadetini yapabileceğin bir iş arama yoluna git. Ama bulamıyorsan, illa da orada çalışmak zorundaysan, cuma namazına gidemiyorsan o zaman diyor öğlen namazını kılacaksın. Yapacak bir şey yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üst üste cuma namazını terk edenin kalbi mühürlenir diyor, değil mi? Yani Müslümanın bunları düşünmesi lazım. Çaba göstermesi lazım. Yani. Aralıksız çalışan iş yerlerindeki kişiler cuma namazlarına nöbetleşe gidebilirler mi? Yani işveren işçisine demin dediğimiz gibi imkan tanımalı ama böyle bir imkan yoksa der ki işte on kişi çalışıyorsa hadi beşiniz gidin. Cuma'ya beşi burada kalsın der. O gidenler cuma namazını kılarlar. Gidemeyenler de ne yaparlar? Onlar da o günkü öğlen namazını kılarlar. İşte cezaevinde mahkum olan şahsın cuma namazını kıldırması ya da orada cezaevinde cuma namazı kılınır mı? Değil mi? Biliyorsunuz cuma namazının şartlarından bir tanesi de hür olmaktır. Dolayısıyla cezaevinde olanlar için cuma mükellefiyeti yoktur. Yani onlar cuma kılmakla sorumlu değiller. Ama kılmak istiyorlar. Kıldırabilecek kişi de var. Hani cuma namazını kıldırabilecek hüviyette bir mahkum da var. İdareye söylerler. Derler ki biz burada cuma namazı kılmak istiyoruz. İdare, o cezaevinin yetkili merci izin verirse onlar orada cuma namazı kılabilirler. Mahkum da olsa orada cuma namazını kıldırabilir. Çünkü cuma namazını kılmakta hürriyet şartı da vardır. Efendim, evet, cuma namazı ile ilgili sorularla, fıkhi meselelerle bugünkü sohbetimizi yaptık. Allah hepinizden razı olsun. Bugün itibariyle inşallah hani namazdan sonra son cüzümüzü tilavet edeceğiz. Mukabelenin son günü. Allah kabul etsin. Kimlerin niyetine okunmuşsa hani onlar kalbinden niyet etsinler ölenlerine. Biz de buradan duamızı yapalım. E, hatim dualarını yapacağız. E, El Fatiha.